Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün beraber Alan Yayınları'nın 8. Sınıf Tüm Dersler Ortak Sınav Yazılı Deposu kitabını inceleyeceğiz. Kaynağımız en olarak A4 kağıdından bir parmak daha dar, boy olarak da aynı şekilde bir parmak daha kısa. Arkadaşlar içerisinde birinci dönem birinci yazıları soruları bulunuyor. Kağıtları çek kopar şeklinde de bu şekilde kullanabilirsiniz. İlk olarak yazılıya hazırlık notları var. Bunlar olabildiğince kısa ve etkili bir şekilde hazırlanmış. Sonrasında bilgilerinizi test edebileceğiniz 3 adet yazılı provası bulunuyor. 2 yazılı provası çoktan seçmeliyken üçüncüsü 20 sorudan oluşan yeni sınav sistemine uygun olarak hazırlanmış. İçerisinde açık uçlu yazılı soruları, pratik bilgiler, yeni sınav sistemine uygun yazılı örnekleri, merkezi sınava hazırlık testleri ve her dersten 3 yazılı provası bulunuyor. Tüm soruların video çözümleri de YouTube Alan Yayınları kanalında mevcut arkadaşlar. Kitabın kapağında bulunan kare kodu okutarak bakabilirsiniz. Cevap anahtarları da bu şekilde kitabın son kısmında verilmiş. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.